Trabzon'un evladı, Beşiktaş forması da giyen Fatih Tekke'nin çalıştırdığı Trabzonspor, bu akşam Beşiktaş'ın çocuğu, bordo mavili forma altında da ter döken Sergen Yalçın'ın siyah beyazlı öğrencilerini konuk edecek. Sergen Yalçın teknik direktörlük kariyerinde on bir kez Trabzonspor'a rakip oldu. üç maç kazandı, üç beraberlik aldı. bir nokta sıfır dokuz gibi çok düşük bir yüzde yakaladı. Fatih Tekke de hocalık kariyerinde beş maçta siyah beyazlıların karşısına çıktı. Bir maç kazandı, bir maçta berabere bitti. bir nokta sıfır sıfır puan ortalaması yakalayabildi. Yalçın hiç K A Z A N A M A D I. Yalçın daha önce Beşiktaş Teknik Direktörü olarak üç Ü'de İnönü'de olmak üzere üç Trabzonspor maçını da kazanamadı. İki maçı Bordo Mavililer iki bir kazandı. Bir maçta iki ila iki sonra erdi. Tekke ise Trabzonspor'un başında ilk kez Beşiktaş maçına çıkacak. Tekke kupa kazandı, Sergen Yalçın ile Fatih Tekke üç kez rakip oldu. Bir maçı Yalçın kazandı. İki maç berabere bitti. Tekke Türkiye Kupası'nın kazanıldığı iki bin on ila on bir sezonunda Beşiktaş forması giydi. Ancak sadece üç maça çıktı. Toplam doksan yedi dakika sahada kaldı. Gol katkısı veremedi. Trabzonspor'a karşı oynamadı. Sergen Yalçın ise iki bin ila sıfır bir sezonunda yirmi bir maçta bordo mavili formayı giydi. Bir gol attı, beş asist yaptı. O sezon seksen dakika sahada kaldığı maçı Trabzonspor iki sıfır kazandı. Sakatlığı nedeniyle oynamadığı maçta ise Beşiktaş sahadan üç ila bir lig galibiyetle ayrıldı.